Tabii bugün birinci Türkmen Festivali, Dolma Festivali'ni Tacil Evi yaptı. Tabii düşünürük her il bundan daha fazla güzellikten bir tecrübeydi birinci defada. İnşallah gelecek sene daha güzelliğin, daha güzel yaparız. Aynı bir gece indi yemekten sonra inşallah bir şiir festivali yaparız. Tabii Tacil Evi her zaman hafta her cumartesi günleri işte böyle faaliyetler yaparlar. Bugün iki faaliyet yaparız. Hem Türkmen Dolma Festivali, birinci Türkmen Dolma Festivali, hem de şiir gecesi yaparız. Buradaki Türkmenler de toplanıplar, edebiyatçılar ve milletimiz de isterler hem dolmanı, gününü hem isterler yapsınlar hem de şiir gecesine katılmak isterler. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sürme göz üstündedir. Aşık köz üstündedir. Dolma Türkmen yemeği adı öz üstündedir. İyi akşamlar değerli konaklar. Birinci Türkmen Dolma Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle etkinliğimize ev sahipliği yapan Tacil Evi'ne ve bu etkinliğin gerçekleşmesinde emekleri olan Tacil Evi Şura Meclisi'ne teşekkür ediyoruz. Bir milletin tarihini okumak, anlamak için edebiyat ne kadar önemliyse, o milletin tarihini günümüzde yaşamak için yöresel yemekler de o kadar önemlidir. Dolma Türkmenler için sadece bir yemek değildir. Bir kültürdür. Özellikle Irak bölgesinde her Türkmen adı gelende akla ilk horyat ile dolma gelir. Ev hanımlarının yemek yapma kabiliyeti dolma üzerinden ölçülür. Bu etkinlikte amaç bu kültürü yaşatan ev hanımlarını bu etkinlik üzerinden onura etmek ve onlara teşekkür etmektir.
Türkmenəm, Erbilliyəm. Türkmenəm, Erbilliyəm, Serdarlı Üzeyriyəm. Hə deyərəm Türkmenəm, demərəm oyam buyam. Türkmenəm, kürəçiyəm, haqq yoluna yolçuyam, haqsızlığı sevmərəm, ədalətdə ölçüyəm. Mən Türkmenəm, nəccərəm, yad qəlbində xəncərəm. Bütün Türkmenler için açıq qapı pencərəm. Mən Türkmenəm, qassabam, mərt insanlara babam. Aslım inkar etmərəm, tanınmışam arbabam.
Kerkük, Erbil duzum var. Yurdu bekler gözüm var. Yurdu ya da vermezler, yiğit oğlan kızım var. Bir gülü, bir cumbutu, bir gülü. Bülbül, bülbül var vefasızdı, günde sever bir gülü. Koyunu, çoban yayar koyunu. Çoban, çoban olsaydı kurt yemezdi koyunu.
Kapısını ağarttım, kapısını. Allah'ın bağlı koysun rezilin kapısını. Yaxamı, ya çiti al yaxamı, bilmirəm gama ne dayım, bırakmır yaxamı.
Irak demokrasi bir devlet oldu. Milliyetçi Türkmen hapise doldu. Kimi idam oldu, kimi de soldu. Annalar bağırıp saçların yoldu. Geleceğimiz de yabancı elde, görün neler oldu bu bizim elde. Irak özgür oldu, Saddam da gitti. Herkes nefes aldı, zulümler bitti. Zalimler ne yaptı? Hepsi de itti. Diğer milletler de hakkımızı yuttu.
Gəlməsav, bəzətkilən gəlməsav. Mən görüm kimlə xoş olsun, sən yanıma gəlməsav. Getməsav, boş qalmasın getməsav, onda gönlüm xoş olur, sən yanımdan getməsav. Masamızdan kırıldı masamızdan. Bir dost hainlik etse qavarıq masamızdan.
Sad oldu. Şunlar caldı şad doldu. Bütün sözleri oldu. Benim gönlüm şad oldu.
Önce çok hoş gəlibsiz. Bu bizim burada Tacilevi'nde birinci Türkmen Dolma Festivalini düzenledik. Tabii bu proje ben çoktan da bunu tasarlamışım. Ancak bir türlü yani şartlar düz gelmirdi. Elhamdülillah bugün de bu şeyi düzenledik burada. Bu güzel bir havada bu dolma, herkes arkadaşlar dolma hazırlamış idi. Bizim Türkmen dolmasının yani çeşitli dolmalar, tikme olmuş, yaprak olmuş, kabak kavurması olmuş, hepsini burada getirmişler. Çok güzel bir vakit geçirdik burada. İnşallah Allah kısmet etse biz her il bunu düzenleriz. Ama işte bu ilk oldu. Yemekten de sonra işte görürsünüz burada şiir, horiyat gecesi akşamı oldu. Çok çok, çok hoş gəlibsiz. Memnun olduk sizden. Sağ olun, teşekkür ederim.